Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte PK XD'de oyuna yeni eklenen anime kıyafetlerini alacağız. İsterseniz oyalanmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, hemen markete giriyoruz. Arkadaşlar bu anime kıyafetleri normalde oyuna eklenmişti fakat sonra geldikten bir gün sonra kaldırıldı. Muhtemelen bir oyun hatası nedeniyle eklenmişti o zaman ve şimdi gerçekten resmi olarak geldi ve sizlerle alacağız. Buradaki bu 3 paketi de alacağız. Bir de şuradaki K-pop paketlerini alacağız. Hemen isterseniz daha fazla uzatmadan alalım arkadaşlar. Ben ilk önce anime kıyafetlerinden başlamak istiyorum. İlk önce bu Şirin Okul üniformasından başlıyorum. Hemen 20.000 altınımı vererek aldım. Ayakkabımız, yüzümüz, eteğimiz ve üstümüz geldi. Şimdi buradan karanlık okul üniformasını alacağız. Hemen bunu da alalım. Ayakkabımız, yüzümüz, pantolonumuz ve üstümüz geldi. Burada arkadaşlar sihirli bir asa geldi oyuna. Ve bu sihirli asa üzerinde uçabiliyoruz. Gerçekten bu çok güzel. Hemen bunu almak istiyorum. Ve fiyatı da oldukça uyguna gelmiş. Böyle güzel bir şeyin bu kadar ucuz olması güzel açıkçası. Sonra arkadaşlar buradaki K-pop paketlerini alacağız. Ben ilk önce buradan sevimli stilde almak istiyorum. Ben de bu paketin saçı vardı fakat kıyafetleri yoktu. Şimdi hazır bu kadar ucuzlamışken de hemen kıyafetlerini almak istiyorum. Hemen aldım. Saçımız, üstümüz, eteğimiz, ayakkabımız, oyuncağımız geldi. Bu oyuncak olarak geçmiyor. Başka bir şey olarak geçiyor da adını şu an hatırlayamıyorum. O yüzden kusuruma bakmayın lütfen. Hemen buradan asi stilde alıyorum arkadaşlar. Hemen saçımız, üstümüz, pantolonumuz, ayakkabımız ve eşyamız da geldi. Gördüğünüz gibi birçok paketi aldık arkadaşlar. Ve şimdi hemen isterseniz bu paketleri teker teker deneyelim. Bakalım nasıllarmış. Hemen buradan kıyafetleri seçeceğim. Buradan ilk önce şuradaki bu anime kıyafetini seçiyorum. Kız anime karakterini. Bu şekilde görünüyor arkadaşlar kıyafet. Ben açıkçası kıyafetini oldukça beğendim. Çok güzel bir kıyafet ama yüzü pek PK XD'nin tarzına uymuyor bence. Yani bilmiyorum, ben yakıştıramadım nedense. Çok hoşuma gitmedi. Ama kıyafeti falan çok kullanışlı, çok güzel bir kıyafet. Hem böylece okul kıyafetlerinde bir seçenek eklenmiş oldu. Güzel bir seçenek eklenmiş oldu. Bu güzel oldu. Şimdi hemen aynısının erkek versiyonuna geçiyoruz. Erkek versiyonu bu şekilde. Hemen bunu da detaylı bir şekilde inceleyelim.
Bunda bu şekilde okul kıyafeti olarak geçiyor ama şuradaki armasından dolayı bana böyle bir polis kıyafetini andırdı. Şu ayakkabısı da bu arada bayağı güzel. Böyle tam bir müdür ayakkabısı gibi duruyor. Bu da güzel ama bu PK XD hikayelerinde falan kullanışlı olabilir. Güzel bir kıyafet. Ve bunun yüzü daha çok hoşuma gitti nedense. Bilmiyorum ne. Bunun da aslında tarzı aynı ama hem şey böyle iki gözü farklı renk falan. Hoşuma gitti, oldukça güzel de bir yüzü var. Yani beğendim. Kıyafetleri oldukça güzel. Şimdi hemen K-pop kıyafetlerini inceleyelim. Buradan geliyoruz kıyafet kısmına. Evet, K-pop kıyafetleri nerede? Hemen bir bakalım. Burada. Hemen buradan seçtik kıyafetimizi. Ve kıyafet bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Ben arkadaşlar bu kıyafeti çok sevdiğim bir kıyafet arkadaşlar. Ben çok seviyorum zaten. Ve sonunda bu kadar ucuz bir şekilde oyuna eklenmesi çok güzel oldu. Hem saçı güzel hem kıyafeti güzel falan. Gerçekten mükemmel bir kıyafet. Anlatmaya bile gerek yok yani, bence çok hoş. Şimdi isterseniz bir de erkek versiyonunu inceleyelim. Ben seçtim onu da. Ve erkek versiyonu da bu şekilde görünüyor. Bence erkek versiyonu da oldukça güzel. Böyle bunun da aynı şekilde saçı olsun, kıyafeti falan olsun, her şeyiyle mükemmel bir paket. Bana kalırsa eğer yeterli sayıda altınız varsa güncelleme bitmeden kesinlikle alın. Güncelleme yakında bitebilir. O yüzden bence elinizi çabuk tutun ve bir an önce alın. Şimdi arkadaşlar o az önce size gösterdiğim sihirli sopayı deneyelim arkadaşlar. Hemen onu bulalım. O neredeymiş? Ve buldum. Ben bunu şöyle favorilerime eklemek istiyorum. Hatta bu arada hazır bunları altta denk gelmişken bunu bir deneyeceğim. Bunları. Bunlar da bu şekilde görünüyor. Bunlar yanlış bilmiyorsam K-pop'ta böyle K-pop konserine gittiğiniz zaman böyle ışıklı mı şey oluyor, sallanıyor falan galiba. Tam detayını bilmiyorum arkadaşlar. Yanlış söylüyorsam lütfen linçlemeyin, kusuruma bakmayın lütfen. Çok bir bilgim yok bu konularla ilgili. Oldukça güzel görünüyor ama oldukça hoşuma gitti. Şimdi buradan sihirli asayı deneyelim. Asıl ben bunu merak ediyorum. Böyle bunun üzerine tıklayınca bu şekilde bir araca dönüşüyor. Ve gördüğünüz gibi oldukça yükseğe zıplayabiliyor. Çok güzel bence. Ve açıkçası ben bu kadar ucuz olmasına çok şaşırdım. Ben bunun böyle olsa elması falan olacağını düşünürdüm. Hem altınlı oldu hem de fiyatı da oldukça uygundu. Bu açıdan oldukça güzel bence.
Hemen isterseniz son aksesuarımıza da geçelim. Hemen onu da seçiyorum. Burada da bu şekilde el olan bir şeyimiz var. İsmini unuttum bunların. Light stick'ti galiba. Şimdi hatırladım bak. Light stick olması lazım. Öyle bir şeydi. Buna özel bir diyalog var mı? Var. Stilim çok asi, stilim çok sevimli, K-pop hayranı olmaya bayılıyorum şeklinde de özel diyalogları varmış. Gerçekten ben bugün aldığımız paketleri çok beğendim. Sizlerin bu paketlerle ilgili düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtmeyi kesinlikle unutmayın. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone olmadıysanız aşağıdan kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.